İnşallah düzeleceğiz diyelim yani. Şimdi birilerini kaldırıp yere vurup birilerini kaldır.
Yok, yere vurmak değil, sadece düzeni değerlendiriyor.
Bizim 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 imajımız ülkemizin iyiliğinden yanadır.
Neden kaynaklanıyor?
Kim olursa olsun, başımızda kim olursa olsun her zaman onun iyiliğini isteriz. Çünkü başka bir Türkiye yok.
Evet.
Başka bir ülke yok. Birileri gidip bir yerlere sığınıyor. Bizim sığınacak yerimiz yok.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Yettirebiliyor musun?
Şükürler olsun. Ama e, tabii ki e, çocuk okutuyorum. Yani zorluyor. Hayatın zorluklarına e, artık e, tahammül edebildiğimiz kadar edeceğiz. Eskiden köyüm vardı. Köylere giderdin. Bir şeyler ekip biçerdin. Şimdi herhalde köye dönüş başlayacak diye düşünüyorum.
Yavaş.
Yani ekonomi yavaş yavaş diye bu, bu gidişte hızlı hızlı da olacağı benziyor. Dediğim gibi iyi olacağız inşallah. İyi oluruz inşallah. Kim gelirse gelsin başımızdaki kimliği hiç önemli değil. Kimlik Türkiye bizim.
Peki bu yanlış politikadan mı kaynaklanıyor?
Bu yanlış politika değil. Bu şu anki yanlış politikadan kaynaklanmıyor. Kaynaklanan nedenleri koronanın uzun sürmesi. İkincisi şu savaş, yani bükük belleri iyice büktü. Yani e, bir hayvanın çölde susuz kalması gibi bir durum. E, bu suyu bulmak için yerin kat kat altlarından çıkarıp da düzelteceksin. Ekonomi ona benzer bir şey. İnşallah düzeliriz diyorum. Fazla daha fazla detaya girmek istemiyorum. Çünkü karamsar olmak istemiyorum. Ülkemi çok sevdiğim için düzeliriz diyorum.
Çok kötü yani. İnsanlar aç. Yani şimdi ben bir şey söyleyeceğim sonra bana kalacak gibi olacak ama yani milletin önceden fakirin bir patatesi vardı, bir soğanı vardı, bir makarnası vardı. Şimdi o da yok. Makarna olmuş beş lira, altı lira. Yani insanlar ne yiyecek, ne yapacak? Her gün bunu düşünmekten artık yani insanlar mutsuz Türkiye'de. Niye mutsuz? Çünkü para yok. Geçim yok. Ekonomi rezalet. Yani okuyorsun, okuduktan sonra bir şey olmuyor. Ne kazandığın yetiyor sana, ne işe girebiliyorsun doğru düzgün.
Evet.
Ben şimdi mezunum mesela, ben yeni mühendisim. Ne verecek? Elektrik elektronik mühendisiyim ben. Ne verecek? Asgari ücret. Asgari ücretle kim geçinecek? Hiç kimse. Tek başıma yaşayamam. Ailemle yaşamam lazım ya da evleneceğim eşimle anca. O da şey yani yaşamak da öyle lüks bir yaşam değil. Sadece kendine yemek yiyebileceğin, çorba içebileceğin kadar, işte bulgur yiyebileceğin kadar. Biraz zenginsen belki arada tavuk falan yersin. Lüks oldu artık o da yani. Balık malık. Trabzon'dayız. Kaç kere balık yedin diye sor bu sene. Öğrenciydik yani. Kaç kere yedik? Bir kere mi yedik? İki kere.
İki kere mi öyle bir şey? İki kere.
İki kere falan yemişizdir. Yok yani.
Peki nasıl düzelir bu ekonomi? Neden kaynaklanıyor? Nasıl düzelecek?
<laughs>
Abi sorun belli.
Sorun çok belli.
Sorun belli. O kişilerin artık gitmesi lazım.
Yani iktidarın değişmesi.
Evet, iktidarın değişmesi lazım.
Bu iktidarla çünkü e, fakirdik, daha fakir olduk. Zengin daha zengin oldu. Orta kesim diye bir şey yok. Onlar fakirleşti. En fakirler daha da fakirleşti. O yüzden iktidarın değişmesi lazım. Ha, bugün değişir, yarın düzelir mi? Yok. Yıllarımız geçecek yani. Yıllarımız geçecek bu şekilde. Belki bir gün, yani umudumuz var. Belki bir on sene sonra belki değişecek, başka bir yolu yok.
Yani aslında bizim Atatürk'ün yoluna dönmemiz gerekiyor diyebilir miyiz?
Evet, evet.
Tabii ki. Tabii ki.
Ya bizim bir kere kendi üretimimizin olması lazım yani. Tarım ülkesiyiz, gelişmekte olan ülkeyiz. Bizim tarımla ne üretiyoruz biz artık? Bizim kendi fabrikamız var mı mesela? Kaldı mı yani kendi fabrikamız? Fabrikalar satıldı. El değiştirildi. Ne üretim var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Yani biz aldığımızı anca şey yaparız, ithal ederiz. İthal ettiğimizden daha pahalısını geri alırız. Bu şekilde ilerliyor. Böyle bir ekonomi sistemi yok. Bir de ekonomiden anlayan insanların gelmesi lazım başa. Yani Bakkal Ahmet amca daha çok anlıyordur ekonomiden. Gidip yani abuk sabuk insanları ekonominin başına getirince yok, olmuyor. Bu şekilde ilerlemiyor. Daha da kötüye gidecek yani.